Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Önce her zaman olduğu gibi ekran başından bizi izleyenlere, sonra konuklara hoş geldiniz. Efendim. Ama nedir pardon? Yok bir şey yapmayacağım. Sadece öyle. Nasılsınız, iyisiniz arkadaşlar? Harika, çok güzel konuklarımız var. Üniversitelilerden özellikle bugün e, kimler gelmiş bir sayalım. Çukurova Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Celal Bayar Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Bülent Ecevit Üniversitesi, Girne Amerikan Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi. Ben bir sesimi duyayım ya, ben sesimi duymuyorum. Arkaya mı gideyim biraz? Arkaya gideyim. Önde ne var, bir şey mi oldu önde? Ha, cam sakat önde. Ciddi misiniz? Ha? Şimdi mi söylüyorsunuz bunu? Gelmeyeyim mi öne doğru? Aa, ilk defa böyle bir şey rastlıyorum. Celal Bayar Üniversitesi. <laughs> Kork. Ya bu iş korkudan yapılmaz ki böyle yani. Allah Allah. Dicle Üniversitesi. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum, bir şey olmaz. Onlar da <laughs> Hasan Kalyoncu Üniversitesi. Hoş geldiniz. Namık Kemal Üniversitesi. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Programımıza başlayacağız. Ama daha önce geçen haftaki programımızda, konuklarımızı almadan önce söylüyorum. Geçen haftaki programımızda bir telefon bağlantısı yapmıştık. Bizi uzaklardan hatırladınız mı o telefon bağlantısını? Evet. Bir, bir kız kardeşimiz bizi arayıp demişti ki Beyaz seni çok seviyorum. Bir gün çocuğum olursa senin adını, Beyaz, senin adını nereden çıktı benim adım? Çocuğumun adını Beyazıt koymak istiyorum dedi. Güzel bir telefon sohbeti oldu. Ben de onları davet etmiştim. Şakayla karışık davet etmiştim.
Her hafta birisini davet ediyoruz. Her gelen olursa böyle hepsi gelirse uçağı, yolu, oteli. Hafta içinde aradılar, ne zaman geleceğiz bilmem ne. Kardeşim diyorum, kapatın telefonu, şey yapmayın diyorum. Şaka söylüyorum. Ee, onlar bugün burada ama önce şu V T R'mizi bir izleyelim. Geçen hafta ne olmuş? Merhabalar Mineciğim, nasılsın?
Alo.
Alo, duyuyor musun bizi?
Evet duyuyorum Beyaz abi, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim Mineciğim. Sağ olasın. <laughs> Eyvallah. Bak.
Şu anda çok mutluyum, anlatamam yani duygularımı.
Duygularını anlattın abi diyerek zaten, evet. Mine ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Anlat bize Mineciğim. Okuyor musun? Çalışıyor musun?
Neler yapıyorum? Her cuma seni izliyorum bir kere düzenli bir şekilde.
Harika.
Her cuma eşimin başının etini yiyorum. Beyaz başladı, hadi arayalım, hadi bağlanalım diye.
Bir dakika, evli misin?
Bir gün bağlanacağım, bir gün kavuşacağımızı biliyordum zaten. Şu an acayip mutluyum. Benim e, hani daha bebeğim falan yok ama olmamış bebeğimin adı var. O da kesinlikle Beyazıt. Kesinlikle.
Aa! Aa!
Kesinlikle. Ama sadece şu var Beyaz abi, hani kız olursa ne yapalım diye düşündük. Ona da karar veremedik.
Kız olursa beyaz. Önce kız olursa tabii ki e, ona siz karar verin. Sağlıklı, sıhhatli olsun, gerisi önemli değil. Beyazıt koyduğunuz için ben e, duyuyordum böyle şeyler olduğunu. E, hiç bana olmamıştı. E, çok sevindim gerçekten.
Ama ki ben hani evlenmeden önce bile söylüyordum. Hani bir gün evlenirsem kes, ben seni tanımadan, senin yanında olmadan seni çok seven biriyim. Yani senin iyiliğin, böyle vicdanlı olman o kadar yansıyor ki buraya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani kendiliğinden bir sevgi geliyor bende.
Çok teşekkür ederim. E, ben de eşinle beraber seni e, Adana'dan aldıralım.
Rica ederim.
Burada güzel ağırlayalım.
Şaka yapıyorsun.
Tabii ki şaka yapıyorum. Niye böyle bir şey niye yapıyorum?
Gelmek istiyordum ama uçaktan çok korkuyorum diye. Hani eşim ondan hani şey yapmıyordu. <laughs> Ama senin için binerim yani o uçağa. Hani
Allah, sen ne çıktın ya, ne güzel bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.